Tabii on tane il var arkadaşlar etkilenen. Bir görmek istiyorum ben açıkçası. Güvenmediğimden değil ama e, bu tarz insani yardım konularında bu ülke daha önce çok tuhaf olaylarla karşılaştı. Bir, bir beklemek lazım diye düşünüyorum. Valla benim asıl birkaç günden beri bu kadar öfkeli olmamın asıl sebebi şu. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde yedi nokta dörtlük bir deprem oldu. O depremden sonra deprem vergisi diye bir şey çıktı. DASK diye bir şey çıktı. Deprem sigortası diye bir şey çıktı. Yani düşünürseniz yirmi sene önce abi kırk beş altmış gün arada duruyor diye biliyorum o fundraiser parası. Hah, mesela onu yani şunu demek istiyorum. Bir fundraiser toplandı. O fundraiser, yani şöyle söyleyeyim mesela ben TEGEV yayınlarını yaptıktan sonra TEGEV için toplanan paranın bana gelmesi kırk ila altmış gün arası sürüyor arkadaşlar. kırk ila altmış gün arası YouTube'da o paranın kalması şu aşamada doğru mu yoksa Ahbap'a gitmesi daha mı doğru? Mesela ByNoGame'de bu yok. ByNoGame e, patron şirketi olduğu için çat çat diye aktarabilir. Şu an orası daha doğru bir kanal gibi geliyor bana. Lafım bölündü, tekrar söyleyeceğim. Yani doksan dokuzda bir deprem vergisi çıktı ortaya. Bir deprem sigortası çıktı ortaya. yirmi dört yıl geçti üzerinden. Yani yirmi dört yılda nerede bu deprem sigortası birikti? Nerede bu deprem vergisi birikti? Neden hastaneler yıkıldı? Neden belediyeler yıkıldı? Neden bu noktadayız? Neden yani gerçekten Kızılay nerede? Gerçekten ordu nerede? Gerçekten jandarma nerede? Yani çok çok vahim bir durumla karşı karşıyayız. Bu benim canımı çok sıkıyor açıkçası. Emasya protokolü iptal edildiğinden beri ordu inisiyatif alamıyor Can abi. Farkındayım zaten, orduya kızmıyorum. Yani nerede ordu demiyorum. Yani mevcut gelinen kurulum, mevcut geldiğimiz düzen, ee, nasıl söyleyeyim? Kurumların inisiyatif alamadığı, bakanlıkların inisiyatif alamadığı, ordunun inisiyatif alamadığı, jandarmanın inisiyatif alamadığı, AFAD'ın inisiyatif alamadığı bir yapı. Yani şey gibi değil. Organize bir yapı değil o, böyle at finke durumu. Hep bir tane fink var. Herkes bütün pası ona atmaya çalışıyor. Tabii ki bir kriz anında sistem ilerlemiyor. Yani geçen senelerde yaşadığımız yaz yangınları bunun çok iyi bir örneğiydi. Daha büyüğünü yaşadık. Daha büyüğünü de aynı durumu yaşadık açıkçası yani. Ben kırk iki yaşındayım. doksan dokuz depremini net hatırlıyorum. O zaman bile Akut ordu o kadar çabuk devreye girdi ki Kızılay hemen yemek dağıtmaya başladı. Bu kadar zamanda kurumlar nerede? İşte hepsini güçsüzleştirdiler. Hepsinin içine boşalttılar. O kurumları vaktinde, yani özellikle hatta hatırlıyorsunuzdur belki Akut diye bir kurum vardı. doksan dokuz depreminden sonra kahraman olmuşlardı. Soruşturma açıldı, güçsüzleştirdiler, kıpırdayamaz hale getirdiler. Yerine alternatif AFAD kurdular. AFAD da çok iyi çalışıyor gördüğünüz gibi.
Ben komando eğitimi almış bir yedek subay olarak eminim ki Tugaylarda çıldırıyordur askeri personeller çıkmak için Tugaylardan. İmkan da çok, askere izin verseler. Öyle düşünüyorum. Yani bu süreç içerisinde ben Twitter'da kapattığım için özellikle Instagram kullanmaya devam ettim. Instagram'da herkes kendi uzmanlık alanınca öfkesini paylaşıyor. Madenciler bizi gönderin diyor. Demir ustası bizi gönderin diyor. Bir tane demir ustasını paylaştım. Ya diyor gönüllüleri gönderiyorsunuz her yere. Beton altındaki demiri nasıl kesecekler? yirmi senedir ben demir kesiyorum. Gönderin beni halledeyim. Göndermiyorlar. AFAD'a gittim teşekkür ederiz deyip geri çevirdiler beni falan diye sitem etmiş adam bayağı. Mehmetçim çok sevindik. Yani şey nerede asker demiyorum zaten, şey başka bir eleştirim var benim orada. Ben askerin görevini yapacağına, polisin, jandarmanın görevini yapacağına yüzde yüz eminim. Onları devreye daha hızlı alması gerekenler neden bu kadar tereddüt etti? Gergin betonu sadece inşaat işçileri bilir ama maalesef gönderilmiyorlar. Yok, sonradan bir şekilde gitmiş o vatandaş kendi çabasıyla. Ama yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, yani şöyle şimdi yani devlet dediğimiz yapı tabii ki depremi durduramaz. Devletin depremi engelleyecek gücü yok. Devletin yangını engelleyecek gücü yok. Depremi, yangını bir devlet, bir hükümet durduramaz. Ama şöyle bir şey olabilir. Oturursun dersin ki profesörler gelin, Celal Şengör gel abi, profesör kişilersiniz. Nerede deprem olabilir ülkemizde? Bu insanlar da der ki hocam biz araştırdık. Aha şurada, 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 şurada deprem olabilir ülkemizde. Parmakları koyarlar üstlerine değil mi? Böyle pıt diye parmak koyarlar. Çünkü bizim konunun uzmanı profesörlerimiz var. Bir tanesi her gün televizyonlarda, bir de daha da meşhur adam yani. Ee, ve onların da o parmaklarını koyduğu yerlere gidersin. Bir spor salonu inşa edersin. Dersin ki bu spor salonu aynı zamanda deprem koordinasyon merkezidir. Olası, ola ki bir deprem oldu. Sizden toplanan deprem vergileriyle, sizden toplanan deprem sigortalarıyla biz şimdi buraya bir tesis yapıyoruz. Bu tesisin kapasitesi şöyle, yere, yere şey serdiğim anda bu tesisin kapasitesi beş bin. İki katlı yatırırsam ranzalar var. Portatif ranza aldık Çin'den. on beş bine kadar insan yatırabiliyorum ben burada. Mutfağı burada, bilmem nesi burada. Acil durumda içinde bulunduğumuz il ve ilçede uzman işçi, iş, işçiler kim? Uzman doktorlar bilmem neler kim? Yani bir deprem olmasını beklemeye gerek yok. Deprem önlem, önlem almak için. Benim devlet dediğim organizasyondan beklediğim her gün oturup ulan yarın deprem olursa ne yapabiliriz? Yarın yangın yan-, yağarsa çıkarsa ne yapabiliriz? Yarın meteor düşerse ne yapabiliriz? Yarın terörist saldırısı olursa ne yapabiliriz? Yani Reaktif değil, proaktif çalışması gereken bir şeydir bana sorarsanız devlet dediğiniz yapı. Bunu görememek zaten insanları sinirlendiriyor. Bunu söylediği zaman insanlar da diyorlar ki vay şimdi siyasetin politikanın zamanı mı? E kardeş, siyaset ve politika yüzünden insanlar enkaz altında donarak öldüler ya. Yani siyaset ve politika yüzünden insanlar enkaz altında donarak öldüler. O zaman konuşmayalım mı bunu? Yani insanlar şey sormasın mı? Charmquell diye bir YouTuber var. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Instagram'ına bakıyorum adamın. Kendisi enkaza düşmüş. Annesi enkazın altında. Bugün hala story atıyor. Diyor ki buraya gelen giden yok. Burada tek başımızayız diyor. Bu insanların bunu yaşamasının sorumluluğu kimde? Depremde mi? Yani bu deprem olmayacak mıydı? Depremden bizim ülkece haberimiz yok muydu? doksan dokuzda yaşamamış mıydık biz bu depremi? doksan dokuzdan beri neredeyse tek parti iktidarında değil miyiz? Neden depreme karşı önlem alınmadı? Bu. Neticede çevireceğimiz, durduracağımız, soracağımız soru bu. Bu kadar. Yani benim de işte deprem <laughs> konuşurken yanlış bir şey söylememe challenge dediğim bu. Daha da neler söylenecek, söylenmesi lazım. Anlıyorsunuz çoğunuz ne demek istediğimi. Gerçekten işimiz YouTuber'a kaldı, Twitch yayıncısına kaldı. Ahbap Derneği'ni kurmuş Haluk Levent'e kaldı. Bu insanlar ellerinden geleni yapıyorlar. Herkes elinden geleni yapıyor. Şeyin farkındasınız değil mi? Yani sistem gönüllülükle yürüyor. Gönüllüler, yani gönüllüler demese ki, yani arkadaşlar şeyin farkındasınız değil mi? Bizim insanımız iyi insan ha. Bizim insanımız iyi insan olmasa, bizim insanımız bencil insan olsa, dese ki bana ne abi? Mesela şimdi bazı ülkenin kültürü öyledir. Bazı ülkenin kültüründe böyle bir, mesela Japonya'da biliyorsunuz deprem olur, Japonlar sıraya girer. Bizde bir toplumsal bir konu olur. Herkes yufka yüreklidir, de yardıma koşar. Avrupa'ya gidersin çok daha soğukkanlıdır millet. Amerika'ya gidersin toprağına girene ateş eder. Bencil bir yapıları vardır. Yani bizim insanımız bencil, bencil olsa, hani millet, anladın? Nerede bu devlet, nerede bu millet diye bir soru var ya. Bu millet, bu millet bencil olsa, bu, bu milletin işçisi dese ki ben ne gideceğim abi deprem alanında dese. Bu milletin vinç operatörü dese ki bana ne abi dese. Bu milletin YouTuber'ı dese ki, Twitch yayıncısı dese ki bana ne abi, ben devlet miyim, ben devlet memuru muyum, ben ne yapayım, geçmiş olsun dese geçse.
Bu milletin vatandaşı dese ki abicim biz deprem vergisi verdik, biz deprem için yardımımızı yaptık. Bu saatten sonra şey yapsın, e, devlet gitsin orada battaniye dağıtsın. Bana ne dese bu devletin, bu millet. Gerçekten oradaki insanlara hiçbir şey gitmeyecekti, farkındasınız değil mi? Gerçekten bu milletin samimi, yufka yürekli, iyi insanlar olması, gönüllü olması, gözleri dola dola bir yerlere gitmesi sayesinde bir sürü insana yardım gitti. Yani insan şunu sorguluyor o zaman. Abi ben yetkilerimi daha benden yüksek birisine niye devrediyorum? Örnek veriyorum. Ben mesela oy verip milletvekili seçiyorum. Milletvekili gidiyor beni meclis diye bir yerde temsil ediyor. Bu meclis denilen yer benim adıma kararlar veriyor. Ben yetkimi daha üst bir merciye teslim ediyorum. Diyorum ki benim yetkim sizde. Bakın al size para. Benim adıma güzel şeyler yapın bu vatana. Ah diye veriyorum yukarıya. on tane şehir, binlerce yaralı, yüz bine yaklaşacak sayıda ölü. Aa, yine biz bizeyiz. Gerçekten mister Beast Türkiye'ye gelsin falan diye uğraşılıyor. Farkındasınız değil mi? Mahvoluyorum ya ben. Verelim mister Beast yönetsin ülkeyi o zaman. Yani altılı masa aday olarak Haluk Levent'i çıkartsın o zaman. <laughs> Anladınız mı? Konu buraya geliyor ya. İşe bak yani. Jammer geziyor dendi ya. Bilmiyorum doğru mu? Arkadaşlar. Bilmiyorum doğru mu? Jammer geziyor sokaklarda filan dendi. Yani hakka yani şu var. Abi deprem olduğunda kim halka hizmet ediyor? Ben gördüğümü size söyleyeyim. Pek çok Türk şirketi, yabancı şirketler o kadar hızlı çıkmadı bu işte. Onları da unutmamak lazım. Türk şirketleri devreye girdiler. Belediyeler devreye girdiler. YouTuber'lar, Twitch yayıncıları, influencer'lar devreye girdiler. E şimdi bu üç bu üç kadro, bu üç kadro, bu üç yapı bu dönemde en çok insanlar için uğraşıyor gibi gözüken kişiler. E, demek ki ben bir yani ben ben afet zamanında kime güvenmeliyim?
Ha, Jammer değil miymiş? İyi bari, eyvallah. Eyvallah eyvallah, tamamdır. Tamam, yanlış bilgi vermeyelim biz de, yalanlanmış o. Yani şu an bir noktada insanlar YouTuber'a, yayıncıya, influencer'a, şarkıcıya, derneklere, vakıflara güveniyorlarsa, onlara koşuyorlarsa çok ciddi problem var demek. Ve bu yani böyle e, sansürle engellenebilecek bir şey değil. Bu ülkede senelerce milletin en çok güvendiği kurum istisnasız çok uzun seneler, özellikle de doksan dokuz depreminden sonra T S K çıktı, jandarma çıktı ve bunun bir sebebi vardı. Bunun da altını kazıdılar. Bunu da kaldırdılar ortadan. Bu da artık olmasını istiyorlar. Ama şöyle bir şey var yani başka, yani şöyle söyleyeyim. İki tip model vardır. Bir, kendini güvenilir birisi haline getirirsin ve düzgün iş yaparsın. İki, başkasının düzgün iş yapmasını engellersin, kötü gözüksünler istersin. Burada iş hizmet yarışı olmalı ya. Yani ben insanlarımda nasıl güven tahsis ederim? İnsanlar nasıl bana güvenir? Bunu, bunu kurgulamak lazım. Bir, bir devletin, bir hükümetin, bir yapının bunun için uğraşıyor ve çabalıyor olması lazım. Şey için değil. Ee, sivrilerin kafasına vurayım diye çabalamıyor olması gerekli. Ben bunun sinirini ve nefretini ve öfkesini yaşıyorum. Ve gerçekten ee, nasıl söyleyeyim size? Şu an Instagram kullanıyorum sadece. Sosyal medyada Twitter'ı ben kapatmıştım bir sene önce. Twitter'ım aktif değil. Bana gelen mesajları paylaşıyorum. Ee, doğru kaynakları paylaşmaya çalışıyorum. Ekstra kişisel olarak yorum yapmamaya çalıştım ilk iki gün, üç gün. Bu sebepten ötürü. Daha biz bu sene Hatay'a gitmiştik. Bu sene Antep'e gitmiştik. O kadar tanıdık mahallelerden o kadar bildik şeyler görüyorum ki. O kadar yakınımız insanların başına gelmiş ki konu. Artık kişisel algı, yani bunu herkes kişisel algılıyor. Bu, bu konu biraz karışık bir konu. Bu konu herkesin kişisel algıladığı bir konu, farkında mısınız? Yani şey gibi değil. Nasıl söyleyeyim size? doksan dokuz depreminde şöyle bir durum olmuştu. Bu derece bir sosyal medya olmadığı için, bilhassa genç kardeşlerimiz için anlatıyorum bunu. Yaşı kırk falan olan benden büyük seyircilerimiz var, onlar bilir. Eskiden ülkede bir afet kopardı. O afet koptuğu zaman Hürriyet, Sabah gazetesi bir tane böyle kanlı bebek fotoğrafı koyardı. Vay şerefsizler diye bir başlık atılırdı. İşte Ela bebek kurtarıldı diye bir başlık atılırdı. Bir hafta, yedi gün, on gün, yirmi gün derken o başlık böyle ufaktan değişirdi. Kanun hükmünde kararname çıktı. Sonra deprem haberleri böyle alt köşeye geçerdi. Sonra biraz daha küçük böyle kibrit boyuna inerdi gazetenin ana sayfasında. Ana haber bültenlerinde bir saat, bir buçuk saat canlı yayınlar yapılmak azalırdı. Yarım saate inerdi. yirmi dakika, on dakika. Bir ayın sonunda doksan dokuz senesinde olmuş yedi nokta dört büyüklüğündeki deprem Bir side note, bir yan e, bir yan haber. Hani böyle haberleri açarsın şey der ya ve evet işte Çin'de de pandalar sevişti falan gibi böyle yan haberler geçerler dandik. Bir ay sonra falan konu oraya gelmişti. Bu sefer bana sorarsanız benim nezdimde hem insanlar çok kişisel yaşadılar olayları. Çok kişisel yaşamaktan kastım şu: sosyal medya sayesinde, influencerların oraya gitmesi sayesinde, birebir göçük altında kalan, yakınlarını kaybeden influencerlar sayesinde çok yakın bir yerde yaşadık bunu. Ve bu insanlar bunu kişisel aldı ve bence unutmayacaklar ve unutmamak gerekli. Bir ay sonra her şey normal oldu diye düşünmemek gerekli. on tane şehir yarısı belki kimisinin baştan tümüyle inşa edilmesi lazım. Bu bir maraton. Çok uzun bir süreç var önümüzde yani. Of dostlar, ben Malatya'dan yazıyorum. Tüm yurttaşlarımızın bizler için endişelenmemesi, maddi manevi destekler için minnettarım, sizi çok seviyorum demiş. Oğul iyisinizdir inşallah. Bir kaybınız yoktur.